Evet arkadaşlar, bugün sizlerle İzmir vlog çekiyoruz. Herkese iyi seyirler dilerim.
Kandil yazmayı kaldır yüzünden. Alırım dedin de döndün sözünden. Lisanlara geldim senin yüzünden yekte. Yekte anam yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa
Evet arkadaşlar, şimdi sahile geldik. Birazdan masamızı tutunca görüşmek üzere.
Ne olursa olsun delikanlılıkta.
Evet arkadaşlar, İzmir'deki ikinci günümüzden herkese merhabalar. Birazdan Urla'da kahvaltı yapıp Çeşme'ye geçeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Karadır kaşların, gözlerin yüzün. Bilirim sevdiğim yanıyor özün. Beni seviyorsun ellerde gözün yekte. Yekte anam yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun
Evet arkadaşlar, şimdi Alaçatı'dayız. Birazdan Alaçatı'yı size çekeceğim.
Ne olursa olsun delikanlılıkta.
Evet arkadaşlar, şimdi tarihi asansöre geldik. Manzarası çok güzel böyle.
Kandil yazmayı kaldır yüzünden. Alırım dedin de döndün sözünden. Lisanlara geldim senin yüzünden yekte. Yekte anam yekte.
Evet arkadaşlar, Bostanlı Pazarı'nın altından vurup üstünden çıktığımız gibi şimdi de Kemeraltı'na geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Şirince'ye geçiyoruz. Birazdan Şirince'de görüşmek üzere.
Karadır kaşların, gözlerin yüzün. Bilirim sevdiğim yanıyor özün. Beni Seviyorsun ellerde gözün yekte. Yekte anam yekte.
Evet arkadaşlar, şimdi İzmir'de Doğal Yaşam Parkı'na yani hayvanat bahçesine geldik. Birazdan birlikte gezeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Aslan ve Kaplan kafesine geldik. Yatıyorlar. Arkadaşlar kedigillere geldik.
Gel ben seni çekeyim, gel
Bunlar birazcık
Gel sen de çekeyim.
Alırım dedin de döndün sözünden.
Evet arkadaşlar, şimdi timsahlara geldik.
Yekte anam yekte, pastırmalar.
Evet arkadaşlar, şimdi karetta karettalara geldik.
Yekte yavrum yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi papağanlara geldik. Evet arkadaşlar, şimdi yılanlara geldik.
Karadır kaşların, gözlerin yüzün. Bilirim sevdiğim yanıyor özün. Beni seviyorsun ellerde gözün yekte. Yekte anam yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, pastırmalar denkte.
Evet arkadaşlar, şimdi fillere geldik. Evet arkadaşlar, şimdi zürafalara geldik. Evet arkadaşlar, şimdi Foça'ya geçiyoruz. Foça'da görüşmek üzere.